Şimdi evet, Erem Şentürk, biraz daha detaya inersek.
Akıl fikir versin. Evet.
Ne oldu? Büyükçekmece özelinde özellikle ne oldu?
Büyükçekmece'de ne oldu? Büyükçekmece'de iki tane sahtekarlıktan konuşuyoruz. İki hile, iki sahtekarlık, iki tane problem var. Birinci problem sahte seçmen, ikinci problem usulsüz sandık görevlisi meselesi. Şimdi önce şu usulsüzlük, usulsüz sandık görevlisi meselesini işleyelim. Bunun aynısı Maltepe'de de var. Bakın mesela Maltepe'nin detaylarını söyleyeyim size. Yani başka, şimdi Maltepe'de ve Büyükçekmece'de şey yapılmış. Usulsüz sandık meselesi nasıl yürüyor? Ben notlarımdan okuyacağım şimdi. Şimdi Maltepe'de bin doksan üç sandık var. İlçe Seçim Kurulu Maltepe Kaymakamlığı'na sandıklara görevlendirmek üzere ilçede yaşayan ve sandık kurulunda görev yapabilecek memurların listesini istiyor. İkinci adım. Bu ne demek biliyor musunuz? Şimdi şöyle olur. Kaymakamlar e, bunlar bir havuz oluştururlar kaymakamlar, memur havuzu. Derler ki bu adamlar sandıkta görev yapabilir diye şeye verirler. İlçe Seçim Kurulu'na. Ne olmuş sonra biliyor musunuz? Soru şu olmuş. Kaymakamlık Maltepe'de görev yapan üç bin yüz yirmi dört kişilik bir listeyi hazırlayıp vermiş. Bak üç bin yüz yirmi dört. Dördüncü adım Y S K bu listeden iki bin yüz seksen altısını belirlemesi gerekiyor ama ne yapmış? bin beş yüz kırk dört kişiyi belirlemiş. bin dört yüz kırk dört. Sonra bu bin beş yüz kırk dört kişiden üç yüz yirmi sekizi de görev alamayacağını söylemiş. Hı hı. Ben istemiyorum görev almak veya alamayacağım demiş kişiler. Geriye kaç kişi kaldı görev yapacak? bin iki yüz on dört kişi kalıyor geriye. Sonra ne oluyor? İlçe Seçim Kurulu kaymakamlıktan gelen üç bin yüz kişilik listeden memur ataması yapması gerekirken kalan doksan yedi, dokuz yüz yetmiş kişiyi Maltepe'den değil de ilçe dışından belirliyor. Bak Y S K'nın kitapçığına. Burada başlıyor şimdi iş dağılmaya. Sen bu dokuz yüz yetmiş kişiyi dışarıdan getiriyorsun. Yetmiyor. İlçe dışından görevlendirilen dokuz yüz yetmiş, dokuz yüz yetmiş memurun altı yüz kırk ikisi ise sandık başkanı olarak görev yapıyor. Bu dışarıdan toplamış adamları sandık başkanı diye koymuşlar. Tamam. Burada dikkat çeken bazı detaylar şunlar. Yasal olarak bir engel yok fakat AK Parti ve M H P sandık kurullarına yüz on yedi akraba olduğu tespit ediliyor. Ee, şüpheli duruma dikkat çekiyorlar. Örneğin bin yüz yetmiş üç, bin yüz yirmi dört ve bin yüz yetmiş beş numaralı sandık başkanları anne, baba ve oğul. Bak Maltepe'de bin yüz yetmiş üç, bin yüz yetmiş dört ve bin yüz yetmiş beş numaralı sandık başkanları anne, baba ve oğul. Bu üç sandık başkanı da Maltepe dışından görevlendirilen altı yüz kırk kişinin içinden.
İlginç.
Hayda. İlçe müftülüğünde görevli olan ve aralarında imamların da olduğu yüz yetmiş üç memur da var listede. Fakat Diyanet mensubu memurlardan hiçbiri sandık başkanı yapılmıyor.
Yeniden sayımlarda durum şu, Maltepe için konuşuyoruz. iki yüz beş sandıktan AK Parti'ye yüz on altı oy çıkmış. Oyların beşte biri, yani tüm sandıklar sayıldığında beş yüz oy, beş yüz elli oy çıkma olasılığı var. bin doksan üç sandıkta beş yüz oy, otuz bir bin sandık için önemli bir orandır. Bu Maltepe için ayrıntı. Şimdi gel Büyükçekmece'nin ayrıntısına, ben sana çok açık söyleyeyim. Büyükçekmece'de ne dönmüş biliyor musun? Birincisi Mehmet Özgür Samanlı. Bu kim? Belediye işçisi. Daha ilk başta bir yasalara aykırı olarak bu belediye işçisini alıyorlar. Nereye gönderiyorlar belediye işçisini? İlçe Nüfus Müdürlüğü'ne. Hiç aklın alıyor mu? Neden? Çünkü sahte seçmen kaydı yaptıracak. Belediyenin avantajı ne? Numaratajı belediye verir ilçelerde. Numaratajı, yani burada bir ev yapılacak ki bu arsada. otuz dört, otuz beş, otuz altı o numaraları ilçe belediyesi ayarlıyor. Numarataj belediyenin elinde. Mehmet Özgür Samanlı diğer çalışanların iki katından fazla yedi bin dört yüz seksen altı şüpheli işlemle sahte seçmen girişi yapmış. Bu işçi, yani Hasan Akgün'ün gönderdiği, ilçeye gönderdiği, Hasan Akgün de belediye başkanı C H P'li. Hı hı. Gönderdiği işçi o kadar çalışkanmış ki diğer memurlar ortalama üç bin insan kaydederken bu yedi bin dört yüz seksen altı kişi kaydetmiş. Bak sen şu işe. Sonra bu adamın şüpheli işlem yaptığına dair şikayet ediliyor. Şikayet üzerine açılan soruşturma kapsamında Mehmet Özgür Samanlı sahte işlemlerle ikamet taşıma işlemleri gerçekleştirdiğini ve resmi belgede sahtecilik gerekçesiyle üçüncü Sulh Ceza Hakimliği'nde e, kararla tutuklandı. Şimdi suç ceza tutukladı bu adamı.
Şimdi bir şey daha var. Ahmet Baydaroğlu abim yazmış. Ee, diyor ki bu şeyin hikmeti ne? Alelacele Y S K bir Nisan'da sabah o kadar tartışmanın arasında, o kadar şeyin arasında çıkıp e, tavır sergiledi bir bakıma Ekrem İmamoğlu'ndan yana.
Evet, yani şöyle de ya,
Bunun hikmeti ne yani? Bunun...
Y S K mı tavır
evet,
Evet, evet.
sergiledi?
halbuki şöyle oluyordu, panik yapmaya gerek yok.
Yani.
Yani otuz Mart'ta kazanmıştı şey seçimi.
Tabii.
Ee, neydi daha önceki İstanbul Başkanı?
Mesela Ankara'da böyle
Kadir Topbaş.
Kadir Topbaş otuz Mart'ta kazandı.
Mustafa Sarıgül'e itiraz etti.
Ha, otuz Mart'ta kazandı. Mazbatayı ne zaman aldı? bir Nisan'da mı?
Ankara'da böyle bir şey yapılmadı mesela.
sekiz gün sonra galiba değil mi?
sekiz, sekiz Nisan'da aldım. Alınır, sıkıntı yapmayın. Bak şimdi Büyükçekmece'de daha önemli bir şey var. Büyükçekmece'de ilçe dışından kaç tane seçmen kaydedilmiş biliyor musun abi? on dört bin iki yüz altmış üç. on dört bin iki yüz altmış üç kişi getirmişler Büyükçekmece'ye. Bunların on bir bin yüz seksen altı kişisi şüpheli işlem kapsamında. on bir bin yüz seksen altı şüpheli işlem kapsamında. Şimdi bu ne demek? Bunlar araştırılıyor. Şimdi diyorlar yani polisler dolaşıyor Büyükçekmece'de. Arkadaş konu Kriminal. Konu suç. Kim araştıracak? Tabii ki polis araştıracak yani siz. Niye? Ve neyinden şikayet ediyorsunuz ki? Bak Büyükçekmece'de insanlar şaşırıyorlar. Polis kapısını çalıyor. İyi günler efendim, iyi günler. Bu adreste böyle biri oturuyor mu? Yok yahu diyor, ne münasebet. Kayıtlara göre bu adreste şu, şu, şu oturuyor. Bir adrese giriyorlar. Efendim bu adreste diyorlar Tuğrul Selmanoğlu Erem Şentürk burada görünüyor. Bu evde yaşıyor görünüyor. Doğru mu? Vatandaş şaşırıyor, yok öyle bir şey diyor. Böyle binlerce adres var.
C H P bir de seçmene şey mesaj yapmış işte, polise kapıyı açmak zorunda değilsiniz vesaire.
Aynen. Nerelere yapmışlar bu sahte seçmen kayıtlarını?
Yardım etmenize gerek yok.
Birkaç taktikle yapıyorlar. Bir, bitmemiş inşaatlara. Kaba inşaatlar, boş inşaatlar bir görseniz.
Bak görüntü hazırmış.
Tamam, onu izleyelim mesela, bakın o birinci buraya kaydediyorlar.
Ee, verelim şimdi. Tamam. Erem Şentürk Büyükçekmece'ye gitti bizzat. Yerinde inceledi olayları. Bir izleyelim bakalım neler tespit etmiş.
Burası Pınartepe Mahallesi ve arkamda gördüğünüz bina bomboş, daha yeni yapılmış. Uzun zamandır da kimse oturmuyor. İlk yapıldığı günden beri zaten kimse oturmuyor. Bu binaların hiçbirinde yerleşik insan yok ama buna rağmen Belediye Başkanı Hasan Akgün'ün görevlendirdiği şu anda tutuklu olan iki kişi ilçe nüfus müdürlüğünde işe başlıyor ve sahte seçmen kayıtları başlıyor burada, bu bölgede, Büyükçekmece ilçesinde. İşte o kaydedilen yerlerden biri de bu arkamda gördüğünüz Pınartepe Mahallesi'ndeki evler. Büyükçekmece ile ilgili gündeme gelen sahte seçmen meselesini takip etmek için Büyükçekmece'de dolaşmaya devam ediyoruz. Ee, şu anda arkamda gördüğünüz Rezan Sokak'taki bitmemiş kaba inşaat. Burada da yetmiş tane seçmen kaydedilmiş Büyükçekmece Belediyesi'nin görevlendirdiği iki kişi tarafından sahte seçmenler olarak kaydedilmiş. Gördüğünüz gibi bina bomboş, hiç kimse yok, oturmuyor. Zaten inşaat daha yeni bitmiş. Bu birinci taktik. Bir daha önce de gördüğümüz diğer sokaktaki gibi burada da ve daha böyle bir sürü inşaatlar bitmemiş inşaatlara sanki birileri inşaat bitmiş de sanki orada birileri yaşamaya başlamış gibi seçmen kaydı yapılmış. Bu birinci taktik. İkinci taktik aynı adres üstüne birkaç seçmen kaydı yapılması. Üçüncü de daha az sayıda yapılan hiç inşaat bile başlamamış boş arazilere seçmen kaydı yapılmış. Bu Büyükçekmece'de büyük bir skandal. Bugün bu skandal artık netleşmesi için görevliler Büyükçekmece'nin tamamında adres tespiti yapıyorlar.
Evet, Erem Şentürk sahadan bildirdi.
Böyle dolaştık. Ben gördüm, arsaları getirmişler. Demişler ki burada insan var, beş kişi yaşıyor. Burası ne kardeşim diyorum burada. Burası diyor abi kreş. İçeride on tane seçmen var. Burası ne? Lokanta. üç tane seçmen.
Numara tajları kaydırmışlar. Kapı numaralarını değiştirmişler. Bazı kapı numaralarını kaldırmışlar. Bit, bit, bitmemiş inşaatlara insan yazmışlar.
E bu C H P'nin yapabileceği bir şey değil.
Bit, yarım kalan inşaatlara insan yazmışlar. Yıkılmış binalara insan yazmışlar. Yetmemiş aynı adresin üstüne başka başka insanlar kaydır yazmışlar.
Abi bir şey sorabilir miyim çok kısa? Bu Ekrem İmamoğlu daha önce Samanyolu T V'de spor yorumculuğu yapan abi değil mi?
Bir sürü insan var öyle, evet. Bugün de çok FETÖ'yle mücadele ettiğini söyleyen, FETÖ hakkında ipuçları falan.
Yani puzzle'ın parçalarını bir araya birleştirdiğinde resim ortaya çıkıyor zaten yani.
Aa, Samanyolu T V'de iş yapmayan adam yok gibi neredeyse piyasada çok.
C H P'li.
Yani hayır, C H P'li, AK Partili, M H P'li patlatırsın yani çok çok kazırsam ben şimdi kimleri kimleri çıkartırım. Ne matah matah adamlar. Samanyolu'nun rahleyi tedrisatından geçmeyen sen ben bizim oğlan kaldık abi, kusura bakmasın.
Abi bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yanlış mı?
Ney?
Bu adamların, bir dakika, hayır hayır hayır.
Samanyolu'nda çalışmak mı?
Geçmişte Samanyolu'nda çalışmış adamın üzerinde şaibe vardır benim gözümde.
Ney yanlış? Vallahi bir sürü şimdi piyasada kahraman dolaşıyor.
Ama gö- benim gözümde öyledir abi.
Dizi dizi danışmanlarıydı bunlar.
Geçmişte adam ee, Pensilvanya'ya adam götürüyor buradan. E bugün bakıyorsun partinin içinde, siyasetin içinde kardeşim.
Orada ama samimi olarak bundan e, gerçekten e,
Nereden biliyorsun?
Nerede samimiyet?
bilenler varsa, samimiyet
Ya ne
Nereden, nereden biliyorsun?
varsa, yani bu
samimisi ya bırak
Samimiyeti nereden biliyorsun abi?
tabii tartışma konusudur ama e, az çok biliyoruz kamuoyunda.
O kadar bulaşmamış, bulaşmamış o kadar düzgün adam varken niye riske gireyim ki ben?
Neyse. Yok ki. Ya bilmiyorum.
Yani diyorsunuz ki C H P'nin İmamoğlu'nu aday yapmasında farklı bir şey var.
O, o C- C H P'li seçmen bilir.
Onu mu kastediyorsun?
Bu C H P'li seçmenin bileceği iş yani. Benim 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 problemim değil.
Ya ya sadece C H P değil ki abi.
Yani daha C H P'nin üstündeki bir akıl mı?
Bu Türkiye'de siyasetin genel bir problemi. Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Mesela senin diyelim ki bahçıvan alacaksın.
Hı hı.
İki tane bahçıvan geldi. Bir tanesi dedi ki ben on yedi yirmi beş Aralık'a kadar FETÖ'ye hizmet ettim deli gibi. Tamam mı?
Zaten tipinden anlaşılır.
Sonra pişman oldum. Geldim şimdi bahçıvanlık yapıyorum. Bir tanesi de geldi dedi ki abi benim hiçbir zaman işim olmadı FETÖ'yle. Bahçıvan olarak hangisini alırsın?
Elbette yani FETÖ'cü uzak dursun hayatımızdan.
Bu kadar basit.
Ya aslında C H P'nin seçim stratejisi üzerine bakarsak Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş gibi isimler C H P'li gibi değil.
E şimdi bakıyorsun adamlar siyasetin içinde hala cirit atıyor. Siyasetin içinde hala cirit atıyor. E, medyanın içinde hala cirit atıyor. Böyle dört gözle bekliyorlar. Partinin ayağı tökezlesin düşsün de başını üşüşelim. Reisin ayağı tökezlesin düşsün de başını üşüşelim. Yani iki iki dört. AK Parti içindeki sıkıntıların birçoğu da buradan kaynaklanıyor. Medyadan çıkan o aksi seslerin, ya öyle şeyler oldu ki abi. Bizden bildiğin haber sitesi bir bakıyorsun İmamoğlu'cu kesilmiş ya. Manşet üstüne manşet atıyor. İngilizce manşet atıyor. Bir de dışarıya duyuruyor.
Bilmiyorum.
Kazandı diyor. Nereye kazandı? Kardeş hayırdır, bu milletin, yani bu milletin desteğiyle buralara geldin sen.
Sen çık ilk şeyde hançeri ilk saplayan sen ol. Var mı böyle bir şey ya?
Hı. Peki şimdi geldiğimiz noktada bir
Yani ihanet
Geldiğimiz noktada.
Nisan'da yirmi dokuz bin oydan,
çok derin yani.
Hı hı.
ya aslına bakarsanız on dört bine indiğini düşünürsek on beş bin usulsüz oy tespit edildi.
Mevzu şey değil abi.
C H P de bunu kabul ediyor değil mi?
Doğru, evet.
Amenna diyor.
Hı hı.
Böyleymiş diyor. Buna bir itiraz yok herhalde.
Şimdi burada zaten problem şurada. Eğer sen bu usulsüz oyların bırak on üç bin on dört bin bir oyun kasten, cebren ve hileyle bir partiden öbür partiye geçtiğini kabul ediyorsan bu oyları baştan saymak zorundasın. Eğer iddia ettiğin gibi hak gözetiyorsan, hukuk gözetiyorsan, ben bütün oylara kıymet veriyorum diye lafa başlıyorsan, bütün oylar benim için değerli, birbirimizi yormayalım, birbirimizi sevelim, aman problem çıkmasın, bütün oylara değer veriyoruz, bana oy vermeyenlerin bile oyuna saygı duyuyorum diye lafa başlayan adam, on üç bin tane, on dört bin tane oyun çalındığını duyduğu anda dönüp kendi partisine demesi lazım ki çok hakikaten kendi ağzından çıktığı gibi, söz dilinde olduğu gibi namusluysa dönüp kendi partisine demesi lazım ki arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Beni ne hale getirdiniz? Oy çalan, hırsız oylarla belediye başkanı olmaya çalışan bir adam görüntüsü çiziyorsunuz bana.
Tabii canım. Ya bir de bu mal çalmanın da çok ötesinde bir şey ya.
Ha, siz, siz beni bunu hale getirdiniz deyip itiraz etmesi lazım.
Bir insanın bir insanın duruşunu, fikrini çalma. Ya ben e, Seçim Koordinasyon Teşkilatlanma Başkanlığı, işte Tanıtım Medya Başkanlığı Avrupa'da yaptım. Sandık görevinde bulundum vesaire. Ya bir gün bile Allah şahidim olsun, bir gün bile bir kişinin oyunu nasıl eviririm, çeviririm, çalarım diye bir şey aklımın ucundan dahi geçmedi. Yani H D P'ye oy veren adamı biliyorum. Geldi kabinde, gözleri görmüyor. O anda başka partinin görevlisi yoktu. E, kabine girip yanında hani göstermek için elini ben götürüp H D P'ye bastım. Çünkü adamın tercihi o, ona saygı duyacaksın, yapacaksın. Bir an bile tereddüt etmedim buna. Bu namustur.
Eyvallah. İşte, işte Ekrem İmamoğlu'nun da böyle yapması.
Yani bunu C H P'liler de böyle görmesi lazım. Bizim kadar onların da bu gerçeğin ortaya çıkmasını, halkın gerçek tercihinin ortaya çıkmasını istemeleri lazım ya.
Çünkü ne olacak biliyor musun?
Sayılsın abi, hepsi A'dan Z'ye sayılsın.
Ya mesele ne biliyor musun? Şöyle yanlış bilgilendirme içindeler sürekli. Örnek sana vereyim yanlış bir. Efendim oyların yüzde doksan üçünden fazlası açıldı diyor. Yalan bilgi. Ne, neresi yalan?
Neden?
Şöyle bir yalan. Oyların yüzde doksan üçünden fazlası falan açılmadı. Geçersiz oyların ve o da zaten yüzde doksan üç değil, yüzde seksen dokuz nokta üç.
Hmm.
Geçersiz oyların yüzde seksen dokuz nokta üçü açıldı ve sayıldı. Bu toplamda yüzde kaça tekabül ediyor? Yüzde beş nokta dokuz.
Hmm.
Ortalaması yüzde altılık sandıkta.
Yani yüzde beşte yeniden sayısı çok başka bir tablo çıkar.
Yüzde ortalaması yüzde altıdan on bin küsür bir yer değiştirme tespit ediyorsan yüzde yüzünü sen düşün. Bu birinci mesele.
İkinci mesele, bir grafik var. Sayıldıkça ortaya çıkıyor, yapıldıkça ortaya çıkıyor. E şimdi bütün bunlarda Ekrem İmamoğlu'nun dönüp kendi partisine, belki kapıyı kapatarak basının önünde değil ama kendi partisine siz ne yapıyorsunuz ya? Beni ne hale düşürdünüz ya? Ben İstanbul'da gasp etmeye çalışan adam gibi görünüyorum sizin yüzünüzden. Oldu bittiri, oldu bittiye getirmeye çalışan adam gibi görünüyorum sizin yüzünüzden. Kardeşim bu oyları en azından baştan sayalım deyip kendisini teklif etmesi gerekmiyor mu? Neden? Çünkü bu şekilde sonuçlanırsa mesele, İstanbul yıllarca üzerinden atamayacağı bir yükle, bir şaibeyle belediye olacak. Bu kadar şaibeli, bu kadar büyük yüklü bir siyasi sistem işlemez. Olmaz.